Ben seni gözlerim kapalı da tanırım. Püfür püfür rüzgarda dans eden cıvıltılardan, meleşen kuzuların çıngıraklarından, derenin şırıltısı, kavalın içli namelerinden tanırım. Ben seni gözlerim kapalı da tanırım. Çıtırdayan sobamın sıcaklığından, umutlar taşıyan bir trenden, uzayıp giden sesinden, gün ağarırken öten horozumdan, karabaştan tanırım. Ben seni gözlerim kapalı da tanırım. Uzun bir havanın sonsuz yolculuğundan, aşığından, bir bebeğin taptaze kokusundan, ona fısıldayan dualardan, ezanların sesinden. Ben seni gözlerim kapalı da tanırım. Çünkü ben seni tüm ruhumla yaşarım. Çok yaşa Cumhuriyet.